Günaydın. Hadi hazırlan, gidiyoruz. Akdeniz turuna. Kampa gidiyoruz ablamla. Hemen aşağı inmem gerekiyor. Kahvemden bir yudum alıyor. Bugün pazar. Sen de kahveni yap ve beni izle, iyi seyirler. <laughs> Beni izleyenlere iyi seyirler diliyorum. Hemen aşağı iniyoruz. Aşağıda görüşürüz.
Teyze al bak.
Bakayım.
Bari.
<laughs> Karşıda karavana bakar mısınız?
Bakar mısın, ben geliyorum. Evin anahtarı
Camını açar mı biri?
Oh my god.
bile.
Anahtarı üzerinde unutmuş. Böyle bir yere geldik, ne kadar güzel değil mi? Böyle küçük bir köy. Benzinlikte durduk. Afiyet olsun.
Tam istediğim.
Üzümüm afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Thank you very much.
<laughs>
Thank you. Tadına bak.
Tadına bakacağım. Oh.
Afiyet olsun. Nasıl?
Ne kadar güzel bamya yapmış bu ablam. Şaka mı bu? Arkadaşlar videoda gördünüz ya, biz kendimiz yapıp yedik. Burada çok önemli bir söz söyleyeceğim. Daha doğrusu bunu ablama bırakıyorum sözü. Söyle bakayım bacım.
Restoranda harcadığımız para hem sağlığımızdan hem maddi açıdan bizi külfete sokuyor. Hem burada sağlığımızı korumuş olduk. Şimdi kesin o saçma sapan yorumlar gelir. O zaman sen ha söyle kilodasın. E, o <laughs> oralara hiç girmeyin.
Ay çok iyi.
Saçma sapan yorumlarda bulunmayın.
Aklımın ucundan bile geçmedi o, biliyor musun?
<laughs>
Sen kilolu değilsin canım, balık etlisin. Kim ne anladı?
Ya bunu geçmeyin. Geçmeyin.
Neyse, dediğim gibi şu güneş lekem nasıl kötü ya.
Hem sağlığınızı koruyun hem bütçenizi koruyun. Asla dışarıda yemek yemeyin. Aracınızda küçük bir tüp olsun. O tüp olduktan sonra her şeyi pişirirsiniz. Hem ekonomik oluyor hem sağlıklı oluyor.
Aynen. Sağlığımızdan olmadık.
Sporu öğreten kişi kırk üç yaşında öldü galiba. Ama K F C öğreten kişi doksan iki yaşında öldü.
Evet. Göründüğü arabadan hemen indim. Çok güzeldi. Bu bir göl. Denize bağlanmıyor çünkü. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ama rengi şaka mı? Maşallah maşallah, çok güzel. <laughs> Küçük kameramanım. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Manzara.
Cennetten çiçek mi topluyorsun? <laughs> Allah'ım bu nasıl güzel bir manzara. Umarım görebiliyorsunuz. Herhalde seninle geçtiğimiz en güzel yol.
Daha bu gördüğün hiçbir şey. Dur sana daha nereleri göstereceğim.
Allah'ım bu ne? Bu bu ne? Bu denizin içi nedir? Cennet bu kadar. Ve burası Kabataş plajı. Aşık. Ablamın beni küçük getirdiği bir cennet. Hadi devam. Böyle merdivenleri var.
Bir dene.
Denedim, acıyor öyle.
Güneş tepemizde.
Öyle acı sanki.
Şu manzaraya bak. Nasıl parlıyor şimdi?
Uçmaktan iyiydi.
Tamam bebeğim.
Rotamız Patara Çölü Çölü'ne. Buradan gidiliyor. Gün zaten battı. Yani <laughs> şu an o kadar kalabalık ki burası. Yani arabayı park etmeye çalışıyorum. Bu çöl nedir? Ben çok merak ediyorum. Bu ne ya? Şimdi çöle doğru yürüyoruz ama bir şey fark ettim. Burada herkes bana salak gibi bakıyor. Sanki boş yere gidiyorlarmış gibi, boş yere döndüler gibi. <laughs> İnşallah biz de o kabileden olmayız. Herkes çok şık giyinmiş. Sanki orada düğün var. Öyle bir yer mi çok merak ediyorum.
Evet öyle bir yer zaten. Herkes öyle söylüyor. Biz de gidip göreceğiz işte Patara Çölü neymiş.
Saat geç oldu ama bakacağız.
Umarım gittiğimizde eğersin Patara.
Saat şu an sekiz buçuk. Mekke'de Arafat'a yürürken. Güneş gitti ama
Çocuklar Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor güneş. Çakal oradayım lan.
çevirip gösteriyorum. Herkes buraya fotoğraf çekmek için geliyor. Burada atlar geçiyor bu arada. Burası bir çöl.
Asıl tepe orada.
Çok güzel. Ben beğendim. Bütün enerjimi, bütün o kötü enerjiyi aldı götürdü gibi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çöle geldik.
<laughs> Patara çölüne.
Ve gördüğünüz o tepeye ilk çıkan kazanır.
Tamam.
One. Terliklerini giy. Ayağına bir şey batmasın. Türkiye'deki insanlar çok çöpçü.
<laughs> Aynen öyle. Okay.
One, two, three.
Eins, zwei, drei. Kanter içinde kaldık. Ve hala şu çöldeki tepeye çıkmaya çalışıyoruz. Buraya kadar uğraştık. Yok, görmedik.
Lütfen göbeğime bir kere vurur musun?
Şu güzel manzarayı çekiyor. <laughs> Ömüş karnını kumlarla doldurdu. Aa.
Göbeğime vur hiç hisset.
Bu çölden şurada denize gidecektik ama ne yazık ki olmadı.
Arkadaşlar.
Çünkü ayın ışığı çok fazla. Bize yetmedi yıldızlarınki de, orası çok karanlıktı. Siz görebiliyor musunuz şu an? Sadece yeri görüyorsunuz. Kum çok seyrek. Yani biraz da
Arkadaşlar ben ehliyetim olmadığı için
ben de artık çöktüm.
Ya
böyle emeklerden daha
küçük yapma oğlum.
Tamam. Yola devam arkadaşlar. Bu sesi dinleyerek burada uyumak nasıl olurdu?
Tamam.
Nasıl? <laughs>
ben dünden hazırım.
Evet. Good morning. Günaydın. Gün doğumuna şahidim. Bir gün batımına dün gece, bir de gün doğumuna. Sunrise, sunset. Burada da şöyle bir parka geldik Ömüş için.
Bir de oraya bak, bu tek değil, arkadaşı da var. Orada da bir tane piramit var.
Bu kaydıraktan kayalım mı?
Sen var ya, burası cıvıl cıvıl olur.
Evet, çok tatlı bir park. Aynı Almanya'dakiler gibi abla.
Ömer. Biz Ömer
Ömer şu an oraya çıktı. Şöyle ve şöyle.
Yukarıdayım galiba. Mişa! Mişa!
Manzara nasıl ama? Çok güzel park ve bu devlete ait bir halk parkı. Çok güzel, belediyeye ait ya. Ama çok güzel.
Artık paylaşmak değil mi anne?
Hayır, daha bekliyorum.
Evimize gidince yersin, tamam mı?
Yes baby'm.
Nazar değiyor yavrum, biliyorum.
Evet, YouTube'daki arkadaşlarım duydu bu söylediğini.
Nasıl yani? Ciddi.
<laughs> YouTube'a, şu an YouTube'a çekiyorum.
Aa.
Arkadaşlar Ölü Deniz'e geldik. Ölü Deniz bir cennet, bir cennet. Denizin rengini görmeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Denizin rengini görmeye. Ben hazırım.
Kilometreye ulaştı. Saniyede.
Videomuzun sonuna geliyoruz gibi hissediyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı? Yakından konuş. <laughs>
Hayat çok kısa. Hayatın tadını çıkarmaya bakın.
Çok güzeldi. Hayatın tadını çıkaralım. O kısacık dünyada.
Ben babamın şeyi.
Havası çok kötü Merve'yle. Sokakları benziyor ama havası... <laughs> Lidl yapmışlar Lidl. <laughs> Tek Lidl'a girdik arkadaşlar. Almanya'daki bir Lidl değil tabii ki de. Her şey Türk ürünü. Türkiye çok güzel. Oranın marketine ihtiyacımız yok aslında da. Fake Lidl'da görmedik demeyiz. <laughs> Yeğenim oradan bakın bir oyuncak aldım. Nasıl mutlu. beş dakika sonra kırılacak ama. Manzaranın tadını çıkaralım.
Şurası arkadaşlar.
Daha
Bir günde iki gündür yoldayız. İki gündür yoldayız değil mi?
Evet.
Yorgunuz ama. Bitik durumdayız. <laughs>
Arkadaşlar bak erkeksin makyaj yaptım demeyin. Yeni aldığım oyuncakla sizi dövüyorum. Olmayan da bununla bulurum.
Yoksa bir tane öpücük, öpücük yanaklara bakıyor öpüyor.
Buradan teyze bunu okuyamadım. Köş Bey. Köş Bey iyi ki böyle bir oyuncak üretmişsin.
Kesbi.
Eski iyi.
Akşam o kadar güzel esiyor ki.
Tezerbe de.
Şu halime bakın. Sabah saat kaç? altı on beş.
Şu manzaraya karşı bir de uykusuz abla.
Çok uykusuzum.
<laughs> Allah gündü abla. Videoyu burada kapatıyoruz arkadaşlar. Zaten geldik.
Ay, yürü bitirdik kankalar. Yoruma yapıp git, bizim gittiğimiz yerlere söyleyin burası neresi, burada ne yapılır, ne kadar ödeme yapılır. Ve ne kadar harcadığımı da yazarsanız yorumlara.
Evet. Evet, yorum yap bakalım ne kadar tuttu. Ben hep üstte yapacağım, cevaplayacağım.
Evet, herkes şey yapıyor, bakın ben ne kadar harcadım.
Evet, gün doğumunu da izlemiş. Kameramızı başlattım. Bu yolculuğun kahramanı ablam. Çok güzel bir yolculuk yaptık. Yani şurayı çevireceğim. Burası ne, bu ne? Hemen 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 hemen. Şu görüntüyü görüyor musunuz? Benim gördüğüm gibi görüyorsanız çok güzel. Çünkü hani ne diyeceğimi bilmiyorum. O kadar güzel. Burası da çok güzel canım abla. <laughs> Uyku çok geldi. Konuşmamız gerekiyor.
Evet, konu ne peki? Aç bir konu konuşalım.
Tamam, bu kapanış videomuz bu arada. Oo, bayağı yorulduk ama çok güzel yerleri gezdik.
Çok yoruldu.
Ablam benim hayatımda girmediğim denizlere beni götürdü. Denizlerin rengi turkuaz mavisi. Ya turkuaz öyle bir mavilik ki anlatamam. O kadar güzel. Mükemmeldi ya. O kadar güzeldi ki.
Şimdi Türklerin bir repliği var ya. O kadar Almanya'ya girdin, orada yok muydu böyle şeyler?
Ay ya Almanya Almanya'nın denizi, kuzeyde denizi var.
Yalnız cehalet istiyor.
Lübeck'te falan. Denizin içi görünmüyor yani.
Ve çok soğuk.
Soğuk evet. Türkiye var ya cennet. Hani savaş esnasında bir söz vardı ya söylenmiş. İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı e, detayını vermeyeceğim. Ben sözü geçiyorum. Sıcak denizlere inmemiz gerekiyor. Sıcak denizlere inmeyenler bilemez diye. Gerçekten öyle. Biz sıcak denizlerdeyiz. Akdeniz'deyiz. Ve Akdeniz o kadar güzel ki. Ben birçok ülkede denizi gördüm ve girdim de. Ama iyi değildi. Beni iyi hissettirmiyor. Ben denizi çok seven bir insanım ama Türkiye'de hissettiğim o e, o enerji beni hiç başka bir yerde o enerji hissetmedim. Mesela Amsterdam'da da deniz var, Hollanda'da. Yok ya, yok. Aynı Almanya'daki gibi zaten sınır yerleri. Ablamı çok uyku geldi. Abla sen konuş hadi.
Ne konuşayım? Ay benim, benim gözler gidiyor.
Ne de kadar güzel yanmışsın.
Sevgili takipçiler, benim gözler gidiyor. Ne yapalım? Bulun bize bir Yöntem.
Ben şimdi kapatıyorum ablamı.
Adam bana selektör veriyor. Nereye gideyim be adam?
Tamam. Ben şimdi ablamı tokatlayacağım zaten. Uyanacak. <laughs> Hadi hoşçakalın arkadaşlar.
Dayak yemesi zamanı başlamış.
Evet. O bunları ekrana çekemem. Boks maçımız başlıyor.
Bize gel.
<laughs>
Kardeş terörüne hoş geldiniz.
Aynen. Sizi seviyorum. Çav çav. Hoşçakalın.